Ben Nisan, herkese merhabalar. Instagram adresimi söylüyorum. Nisan Ozkantarcı diye girerseniz beni takip edersiniz. Şimdi Mentoslu bir şey yapacağız arkadaşlar. Kolaya Mentos koyacağız 3 tane. 3, 2, 1. Kolum kütledi arkadaşlar. Bir şey olmadı. Bu arada kolum gitti. Oh. Yalan. Kesinlikle yalan. Bu arada abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.